Anlatamadım orada. Ee, içimde kaldı bir dakika. Yani on beş Temmuz'da özetlersek Cevheri Güven'in anlattığı dediğim hani kısaca özetleyeceğim. Daha net anlatacağım. Ee, özetlersek e, darbecileri kandırıp fake atıp e, bak şurada deyip Erdoğan orada deyip kandırıp çekip onu e, oraya doğru çekip ondan önce de polisler oraya yığan ve birkaç tim galiba birkaç tim e, komando e, vatansever askeri şehit eden biri yani Erdoğan. Kendisini evet öldürmek isteyenlere polisiyle tuzak kuran biri. Evet. Hı hı. Cevheri Güven'den öğrendim. Ee, İzleyebilirsiniz. Şey, e, Cevheri Güven diye bir arkadaş. Ee, o da Mehdi'nin adamı sayılır. Evet. Hı hı. Eski Türkiye Mehdi oluyor. Red Lantern yani. <laughs> Bu sıfır da diyebilirsin. Evet, Lucifer diye biliniyor. Evet, Mehdi, Mehdi benim evet. Omen Mehdi, Lucifer, Lucifer odur. O öyle bilinir yani. Şeyler. Neyse. E, anlatabildik değil mi? Kısa oldu. Kısa yapmayı düşünüyordum ama yani laf lafı açabilir eyvah. Çenemiz düşüyor bazen. Ee, nasıl anlatayım? Erdoğan e, gitmeli. Hı hı. Çünkü Türkiye'yi Türkiye'yi sattı. Kapitalist e, özelleştirme adı altında Türkiye'yi sattı. Ülkeyi şahısların memleketi yaptı. Devletçiliği bitirdi, devleti bitirdi. Ee, yani tek devlet kaldı. Yanındaki devlet yani. Anladınız espriyi. Bahçeli devlet kaldı. Hmm. Bitirdi devlet yani. Zaten adam da bitmiş zaten, bitiriyorlar. Devlet, devlete bitiriyorlar evet. Evet Bahçeli. <laughs> Zaten e, ama o da aynı şekilde cantat tabii. Ameliyatlar falan oldu. O da sıkıntı yaşadı. Ondan sonra şoka girdi herhalde. Ee, yolunu şaşırdı. Erdoğan'ı şey sanıyor. Kılıçdaroğlu sanıyor galiba. <laughs> Ya da ben mi? Gerçek Mehdi canım. Ben, şey benim Bahçeli. Hı. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim ben. Erdoğan hain teki. <laughs> Yolunu şaşırmış ya da nasıl dersen. Bir saniye, sigaram geldi galiba.
Ne? E, ha, en azından bir daha şekiller o, uygun olmuş. O ne ayak parmakları falan filan. Ne, ne, ne iğrenç adamlarsınız ya. Ya sigara hem ülkemi satıyorsun, sat, bak yani ayağını koklatıyor. Bak ülkeni aldım, size tekelini ele geçirdim, bak ayağımı kokla diyor, öp öp diyor. Şerefsiz. Bu A K P takımını bitireceksin bir kere. Bunlar istilacı. Kökünü kurutun. A K P'nin, A K P'liyi e, Yunanlı gibi kovalayabilirsin arkadaşım. Tamam mı? Desteklemeyeceksin. A K P'nin kandırdıklarını da uyarın. Gerçek Mehdi çıktı diyeceksin. A K P destekleyen lanet diyormuş diyeceksin. Uyarmama rağmen seçene lanet olsun diyor dersin. Tamam mı? Hı. Çünkü ülkeyi mahvetti. Zor duruma düşürdü. Sattı. Yetmedi. Bir de nasıl bir şey bu ya? Bir de ülkeyi sattı yetmiyor. Oh, kafam çalışmıyor. Krizim geldi, dur. Sigara haram diyen yobazdır. Yani cahil. Cahil yobaz takımdandır. Çünkü sigara öldürmez, tam tersi yaşatır. Yani sinirlerin bozuksa, böyle agresif bir zor geldiysen nefeslendir, yani nefeslenirsin yani. Falan dersin. Gevşersin, rahatlarsın. Hı. Ama aksi halde benim dayanacak bir şeyim kalmadı deyip o çocuk gibi, o da belki de sigara içmesi gereken biriydi. Ama zorlandı, bırakmaya zorlandı ya da böyle bir şey engellendi mi ne olduysa. Ben tutunacak bir şeyim kalmadı deyip attı kendini. İntihar ediyor. İntihar önler bu. Niye mutluluk hissi veriyor ya. Hı. Yani sigara yaşatır yani, öldürmez. Tam tersi. Yoksa daha erken ölürsün içmezsen. Hı, İlacındır o senin. Yalancı ilan etti. Hı hı. Yalan konuşuyorlar evet. Yani sigara içmiyor diyor, kimse içmesin. Peder gibi benim peder. Aynı A K P'li aynı boklar. Benim peder gibi de aynı aynı. Sigara kendisi şey içmiyor diyor, kimse içmesin. Ee, sana ne? Rab belirlemiş bir içen içer, içmeyen içmez. Agresiftir, sinirlidir, olabilir. İçebilir, ilaç neyse. Ya niye ekmek yiyorsun diyor muyum? Bolca ekmek yiyenler var ya. Senin için ekmek neyse benim için de sigara bu. Sinirimi alıyor kardeşim, sana ne? Ülkeyi satıyorsun, pahalandırıyorsun. Rezil ediyorsun millete, dünyaya. Niye? O şey... Ha şunu söyleyeyim. O zaman kesin çözümü söyleyeyim ben yani. Oradakileri söyleyeyim. Ay çıktı. <laughs> İşte. Bazen değil çıkıyor, denk geliyor demiş değil mi? Antikrist evet. Mehdi oluyor. Ve e, Bu iş fazla uzadı ya. Girin şu Kuzey Irak'a. Amerika, Amerikan askerinin başına çuval geçirin. Aha. Yani size yapmışlar ya, siz aynısını yapın. Kuzey Irak'a ilhak et. Aha. Kesin çözüm. Böyle yapacaksın, evet. Erdoğan'dan başka türlü kurtulamazsın. Kuzey Irak'a. Erdoğan kurtulmak istiyorsan Kuzey, önce Kuzey Irak'takileri durdur. Hüseyin. Bir operasyon yap. Baskın yap. Ve Mehdi'nin emriyle yapıyoruz bunu da. Ee, Mehdi'nin emridir de. O zaman Müslümanlar direnmeyecektir. Hı. Mehdi benim çünkü gerçek Mehdi benim. Erdoğan değil. Türk Kürt kardeştir, ayran kardeştir diyeceksin. Bu sloganla gireceksin. Hı hı. İlhak edeceksin. Yani Ruslar yapmıştı ya Kırım'a. Siz de öyle bir şey yapacaksınız. Erdoğan böylece e, kesin kurtuluş. Evet, kesin gidecek. Yani Erdoğan yani, yani o devenin yansıması o cüce, cücedir, anladın mı? O cüceyi durdurursan bir şekilde buradaki de durdurulur. Anladın mı? Bağlantı var. Evet. Hı hı. Mehdi'ni tanıyabildin mi? Hı hı. Fikir adamı. Hı hı. Fikir adamı, zikir adamı falan. <laughs> Ne diyorsun? Mehdi benim işte. Evet, gerçek Mehdi. Hı hı. Erdoğan hayatınızı cehenneme çevirdi, biliyorum, farkındayım. O savaşçı biri değilim, o yüzden uyarıyorum, sizi uyarıyorum, oy vererek yapıyorsunuz. Bu arada sizi getiriyorsunuz çünkü ülkeyi. Tamam mı A K P'liler? Çok canınız yandı biliyorum. Ama artık kurtulun. Bitsin bu kabusa. Erdoğan'dan kurtulun. Erdoğan yolunu şaşırmış. Haçlı'nın neferidir. T S K'yı N S K. Yani NATO Silahlı Kuvvetleri ya da H S K mı oluyor Haçlı Silahlı Kuvvetleri yapan bir adam. Oradakiler namaz kılıyor olabilir ama hizmet ettikleri güç Papa'dır. Haç'tır. Haçlı'nın neferi oluyorsunuz yani. Anladın mı? Kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu Amerikancı, Avrupacı kitle zararlı kitle. Çok zararlı A K P. Ee, çok tehlikeli. Bölücü. Buradaki Barzaniler olurlar. Yarın Amerika ile beraber hatta dalarlar. Ee, İstanbul, Ege, orayı götürürler arkadaşım. Ben sana söyleyeyim. Bunlar hain. Ee, cahil yobaz takımı. Mehdi bekliyormuş. Mehdi, Mehdi'nin anti-yobaz. Geri zekalı. Neyse öyle demeyeyim de. Bir bekliyoruz ya. Ne diyorum. Tamam şöyle diyelim. Tamam. Öfke kontrolü. Okey. Sevgili Müslüman. Papaz hadisi okuduğunu anlayınca, çünkü orada Deccal, Antikrist'in andığı işaret hani ters saç. Bu, bu ters saçı e, e, Son peygamber alnında yara izi diye anlatmış. Aslında belki de hadi bakayım öyle değil de şu, şu, şu kaş işaretiyle birleşince ters aşkı oluşuyor diyor. Onu da e, papaz anlatmış. Deccal demiş. Mehdi'ne Deccal demiş. Allah da şeytan diyor zaten. Tamam mı? Yani, o yüzden tanıyamıyorsunuz Mehdi'nizi işte. Papazın oyunu. Ve Haçlı'nın Mehdi'si Erdoğan da ona, onlara yardımcı oluyor tabii. Benim adamlarımı Kudüs'e tıkıyor. Beni anlatan adamı Kudüs'e tıkıyor şaktaban deyip bana da ne diyor belirsiz diye, yani benim bulduğum kitleye dedi, bana demedi de doğrudan. Öyle bir şey yapıyor. Yani Sadatçı Madatçı. Gerçek Mehdi burada. Ya kalan son Mehdi daha doğrusu. Ve senin liderin, reis dediğin adam onu tanıyamıyor. Kaos burada. O yüzden Mehdi'ne ulaşamıyorsun. Anladın mı? Mehdi burada, İstanbul'da. Hı? Ama e, hikayeler çok değişik, çok farklı. Papazın anlattığı Mehdi başka, Muhammed'in anlattığı başka. Hüseyin ben Muhammed, Muhammed'in anlattığı, ispa, Muhammed'in ispatı yani. Anlattığı kişi benim çünkü. Betlenme çıkar dedi. Anlatabildim mi? Hı. O yüzden beni izle, gerçek Mehdi benim, bana itaat et. Yani o kadar söyleyeyim. Tanıyan itaat etsin diyeyim ya da. Ne yapayım, zorlamayalım bazen. Yine zorlama yoktu zaten. Ne yapacağız? Kaldık çaresiz. Son Mehdi öldürüldü. Yani ben kalan son Mehdi'yim yani. Ondan bir öncekiyim aslında, tanınamayan. Anladın mı? Başka toparlayalım. Evet, e, Sedat kardeş. Sadat yani. Evet Sadat. Evet. E, hikaye, senaryoya göre e, Deccal saldıracak. E, Yunan Yunanlı'yla beraber diyeyim. Amerika ve Avrupa saldıracak. Hazırlanın şimdiden ve doğru tarafınızı doğru seçin. Doğru taraf e, onlara karşı duran taraftır. Amerika, e, Avrupa, Yunan onlara direnenler. Tamam mı? Çünkü onlar Irak'a yaptıklarını şimdi Türkiye yapmaya çalışıyorlar. Çalışacaklar. Irak'tan parça aldılar ya Barzani'yle, Cüce'yle. Şimdi deveyle, o deve çünkü yirmi senede ordunun anasını ağlattı. Kumpaslar kurdu, zayıflattı, tamam mı? Yeterince zayıflattık ya deyince dalacaklar. Şimdi Erdoğan aranızdaki hain diyelim yani. Tutuklasanız iyi hakkınız var yani. Evet. Haçlı'ya çalışıyor. Haçlı'nın Mehdi'si. Evet. Ve gerçek Mehdi'yi de anlatan adama şaktaban dedi. Önceki, ondan önceki Mehdi, benden önceki Mehdi'ye.
Ve bana da ne diyor belirsiz demiş oldu dolaylı yoldan. Böyle bir adama hizmet etmezsiniz artık ha. Gerçek Mehdi benim çünkü. Artık anlayın. E, tepenize tutmayın tavsiyem. E, kurtulun bir şekilde. Bir şekilde kurtulun. Sağlık sorunları şunlar bunlar da işte. Karşı şiddete gerek yok. Gerçek Mehdi çıktı. Ee, ona, ona devredeceğiz deyin ya da Atatürk'ün vasiyetlerini açın. Ben size formülleri sunuyorum işte. Mehdi, Mehdi devredin demiş ya Atatürk. Onu devreye sokun, beni başa geçirin. İstanbul'dayım. Tam yerimi söyleyemiyorum çünkü öldürmek isteyenler de var. Hı hı. E, Haçlı var özellikle. Omen'i öldürelim falan. Omen diyebiliyor ya beni. E, şeytan şey ne derler? Şeytanın oğlu diyebiliyor ya. <laughs> Fantezi yapmış. Neyse süre doluyor. Ee, kaptırıyorum kendimi bulan bakmışız on beşi geçmişiz. Başım belaya giriyor sonra uğraşıyorum kırpmaya falan. Neyse. Tamam bu kadar. Başka bir şey var mıydı bir dakika? Ee, Erdoğan kötü adam. Yani. Yolunu şaşırmış diyelim ya da. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim yani. Onu bil. Ve benim dediklerimi yap. Gerçekten cennet istiyorsan bana itaat edeceksin arkadaşım. Erdoğan yolunu şaşırmış. Deccal'in askeri yapıyor sizi. Deccal'e hizmet ediyorsunuz evet. Haçlı'ya daha doğrusu. Haçlı'nın askeri olmak istiyorsan iyi, Erdoğan'ı izle o zaman. Haçlı'nın Mehdi'si o. Ee, Haçlı'nın e, neferi. Evet. Memuru ne diyorsan işte. Süfyan. Gerçek Mehdi benim. Ve Türk Kürt kardeş diyorum hadi bakalım. Gerçek Mehdi benim. Bana itaat edeceksin. Birbirinizi yemeyeceksiniz, birleşeceksiniz. Evet. Hı. Süreniz doluyor. Hı. Savaş yasak. Siz birbirinize düşen zaten Yahudi başlıdır. Kerit olmayın. <laughs> Tamam mı? Birleşin. Haçlı ve Yahudi'yi tekmeleyin. Ha. Gerçek Mehdi benim. Onu bil. Ben sana uyardım tercihsin. Bu kadar. Başka bir şey yoktu galiba. Bir dakika. Yani şöyle özetleyeyim. Erdoğan Mehdi'sini tanıyamadı. Son Mehdi'yi tanıdı ama onda e, istemeden gammazladılar mı? Başka diğer aynı gruptan bilmiyorum. E, ya da nasıl olduysa son Mehdi öldürüldü. Bağdat'ta biliyorsun. Ondan önceki Mehdi, tanınamayan Mehdi benim. Heh. Artık elinizden geleni yapın arkadaşlar. Ne diyeyim? Ne, ben buradayım. Hı.